Merhabalar efendim. Bugün Tiyatro Kalemi'den Kamer Yıldız Ok'la beraberiz ve onlara İzmir'den bir ekip, daha doğrusu aslında İstanbul'dan, daha sonra İzmir'e göç etmiş bir ekip.
Merhaba.
Onlara sizden ne haber diye soracağız ve haberlerini alacağız.
<laughs>
Hoş geldiniz Kamer Hanım. Beni kırmadığınız için teşekkür ederim.
Hoş bulduk Ladin Hanım. Ne demek?
Ee,
O sizin inceliğiniz. <laughs>
Sizi uzun uzun tanıyalım isteriz. Neler yapıyorsunuz? Bu bağımsız tiyatrolarla yaptığımız bir seri.
Hı hı.
Ee, İzmir'e de ilk defa konuk olacağız.
Hı hı.
Ee, konuk alacağız İzmir'den.
Ne güzel. <laughs>
Hemen başlayayım ben sorularıma isterseniz.
Tabii ki.
Tiyatro Kalemi ne zaman kuruldu? Ne amaçla kuruldu ve nerede kuruldu?
Tiyatro Kalemi iki bin on yılında İstanbul'da kuruldu. Aslında İstanbul Harbiye'de kuruldu demeyi tercih ediyorum ben. Harbiye'de küçük bir çatı katında kuruldu Tiyatro Kalemi. Tiyatro Kalemi'nin kuruluş amacı aslında ilk günden beri hep aynı cümleyi söylüyoruz. Herkes farklı, herkes eşit. Ee, bu ilkeyi gözeterek tiyatro yapmak adına kuruldu. Ee, kurulduğu yıl iki bin on yılında İstanbul'da Beyoğlu'nda e, Haymatlos Bar'da salı günleri e, sahne aldı. E, yaklaşık dört ay boyunca her salı ilk kurulduğunda. iki yıl boyunca da Haymatlos Bar'ı biz kendimize sahne edindik İstanbul'da. Haymatlos Bar diyorum ama salı günleri orası bir tiyatro sahnesine dönüşüyordu. Ve çok da keyifli e, işlere, çok e, inanılmaz sımsıcak e, seyircilerle orada tanışma imkanı bulduk. E, iki bin on yılından iki bin on altı yılına dek de İstanbul'da varlığını sürdürdü Tiyatro Kalemi. Sonra iki bin on altıda da ters göç. İstanbul'dan İzmir'e göç ettik biz e, ekip olarak. E, şimdi de artık İzmir'deyiz.
Bu bütün bir kadro göçten mi bahsediyoruz?
Yok, bütün bir kadro değil.
Oyuncular, Aha.
Yok, hayır, bütün bir kadro olarak tabii ki değil. E, kendi özel bir sebebimle ilgili, yani İzmirliyim ben ve e, hamilelik vardı. Hamilelik e, e, hormonlar da tavan yapınca İstanbul'da ben çocuk büyütemem deyip <laughs> bir anda e, on beş gün içinde İzmir'de buluverdik kendimizi diyebilirim.
Ve İzmir'de kaçıncı seneniz? Kaçırdım ben onu sanırım.
İzmir'de e, bu yıl beşinci sezona girdik ama pandemi tabii hepimizi vurduğu gibi biz de İzmir'de beşinci sezonumuzda pandemiye yakalandık. Aslında İzmir'de de beşinci sezon olmuş. Ben de şimdi size söylerken fark ettim. Burada da geçmiş bayağı bir vakit.
Yıllar ne çok.
Çok çabuk geçiyor, evet.
Peki Kamer Hanım, kaç kişilik bir ekipten bahsediyoruz? Oyuncusu, yazarı, yönetmeni, tekniğiyle.
Of! <laughs>
Siz bayağı kalabalıksınız diye biliyorum çünkü.
Çok çok kalabalık bir ekipten bahsediyoruz. Asal ekibimiz aslında hani e, kemik kadro on kişi diyebiliriz ama tabii ki oyun e, çalışırken e, yirmi yirmi beşleri buluyoruz biz bir, bu kadroda. E, şu an Tiyatro Kalemi'nin E, ben, Yusuf Unay, Tolga Demir, e, üç sabit yazarı var gibi düşünebiliriz aslında. Tabii ki yeni yazarlar da olsun istiyoruz. Biz genelde çünkü daha önce oynanmamış oyunları oynamayı ya da uyarlama oyunları oynamayı tercih ediyoruz ve e, bu konuda da sanırım Tiyatro Kalemi adı olarak da yani hani yeni kalemlerle Tiyatro Kalemi'nin varlığını sürdürmesini istiyoruz. E, birçok tasarımcımız var, oyuncularımız var, e, farklı eğitimlerden geçmiş eğitimli ve alaylı oyuncularımız var. E, çok güzel aslında karma kemik bir kadro. Keyifli bir kadromuz var İzmir'de şu an.
Harika.
Tabii İstanbul'da da e, bir kadromuz var.
Şahane.
Umarım onlarla da yeniden bir şeyler yapmaya başlayacağız önümüzdeki sezonlarda.
Peki size özel olarak sormak isterim şimdi seyirci profili yapılan iş demek istedikleriniz belki kentten kente değişmiş olabilir.
Çok.
Ee, neler fark etti peki bu İstanbul-İzmir arasındaki hikayede?
<laughs> Aslında İzmir bir kültür şehri ama İzmir'e geldiğimizde ilk yaşadığımız şok şuydu. Yani İzmir çok fazla turne şehri olmaya alışmış. Yani bu da nedir? İstanbul'dan gelen oyunlar e, İzmir'de daha fazla izleniyor. Yani İzmir'in kendi kentinin tiyatrosu, e, bunun sabit seyircileri de var. Çok e, keyifli bir seyirci kitlesi de var İzmir'in. Ama biz İzmirli bir grup olarak, yani aslında İstanbul'dan göçen İzmirli bir grup olarak ilk başta bir anlaşılamadık. İstanbullu grup muyuz, İzmirli grup muyuz? Seyirci de tabii bir bocalama yaşadı bize dair. Ama İstanbul'da şunu söyleyebilirim. İstanbul her dem seyircisi olan bir kent. Yani orada alternatif tiyatro yapıyorduk biz zaten. Sonra İzmir'de prodüksiyon tiyatrosuna dönüştük. Ee, İstanbul'un o keyifli yanını ben kendi adıma çok özlüyorum seyirci bazındaki. Çünkü orada nerede oynarsanız oynayın, kendine ait bir seyircisi var o kentin ve salonun var, semtin var, işin var, ünlünün var, ünsüzün var. İstanbul daha e, büyük ve daha karmaşık görünse de daha toparlı bu anlamda. Ama İzmir'de de bence son iki sezondur belki de kent tiyatroları vesaireler, Büyükşehir Belediyesi'nin, Konak Belediyesi'nin, belediyelerin, e, yerel demek istemiyorum kesinlikle, İzmirli tiyatroculara, bağımsız tiyatroculara verdiği destekle biraz daha hareketlendi diyebiliriz İzmir seyircisi.
Şahane. Peki e, bu e, anladığım kadarıyla repertuar e, şeklinizde de yani e, bir değişikliğe sebep olmuş, prodüksiyon tiyatrosu da artık yapmaya başladık e, diyorsunuz.
Aslında çok değiş değişmedi. <laughs> Yani biz şöyle diyeyim, biraz e, şeye takığız biz. Yani e, toplumun toplumun ötekileştirdiği insanların hayatlarını anlatmayı seviyoruz biz. Yani başladığımız, kurulduğumuz ilk günden bu yana ilk oyunumuz Karaktersizler, o da aynı şekildeydi. Ondan sonra e, Kıpti geldi, ondan sonra İkircikli Kalbim. Hep e, bir şekilde ne anlatırsak anlatalım, hangimiz yazarsak yazalım bu hikayeyi, E, bir, hep bir tersten bakmayı sevdik biz yani hani buradan bakılıyorsa biz hadi buradan bakalım dedik. Sadece e, İzmir'e geldiğimizde değişen şey şu oldu. İstanbul'da alternatif salon, salonlarda oynuyorduk oyunlarımızı. Yani bar gibi ya da daha küçük salonlar gibi. Büyük salonlara çok girmiyorduk İstanbul'da. Ama İzmir'e geldiğimizde büyük salonlara geçiş yaptık. Ama repertuarımız yine şarkıcı, Kıpti Kumpanya, Getto'dakiler hiç e, konuyu bozmadan yolunda ilerliyor, devam ediyor yani.
Ayrıca bizi seyredenler için de minik bir hatırlatma yapalım. Tiyatro Kalemi YouTube e, sayfasında Kıpti Kumpanya'nın sanıyorum premier kaydının hepsini e, seyredebiliyoruz.
Var. <laughs> Evet evet öyle seyredebilirsiniz.
Var. Ayrıca diğer
İnatla açık tutmaya devam ediyoruz. <laughs>
şahane. Ben de çok mutlu oldum gördüğüme. E, diğer oyunlarınızın da tanıtımlarını ve şarkılarını e, bulabiliyorlar. Merak edenler e, araştırabilirler.
Evet. Evet, çok keyifli iki bestecimiz var.
Peki,
Ee, şu an İzmir'de çalıştığımız Atahan Göktel ve Adnan Girgin. Onlar da çok emek sarf ediyorlar bu işe. Her oyunun müziğini yapmak kolay bir iş değil.
şahane. Gerçekten öyle. O da bambaşka bir başlık aslında, belki de bir ara almak lazım gerçekten.
Bambaşka.
Peki, e, şimdi bunu e, az sonra e, Orçun Masatçı'yla da konuşacağız aslında.
Hı hı.
Ama bir destek durumunuzu sormak istiyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz biz bağımsız tiyatrolar için çok önemli bir başlık bu. Ve İzmir'den çok güzel haberler geliyor. Çok güzel taze haberler.
Hı hı.
Hiç destek aldınız mı? Ve finansman meseleniz nasıl ilerler? Biraz onları sormak istiyorum.
Hı hı.
Belki Sofita İzmir'den de bahsedebiliriz ayrıca.
Tabii ki. Ee, tabii ki pandemiyle birlikte aslında sıfır. Ee, çünkü biz tiyatrocular hepimiz biliyorsunuz ki öyle sezon içi, içi, içinde çok yatırım yapılı, yapabilen <laughs> insanlar değiliz. Yani yatırımımızı hep bir sonraki sezon üzerinden kuruyoruz. E, daha sezonu tamamlamamışken, henüz Mart ayına ulaşmışken ki Mart bizim festival haftamızken, yirmi yedi Mart gelecek, bir sürü kente e, turne yapma imkanımız olacak. E, tam da aslında e, birikimimizi sağlamlaştırabileceğimiz bir noktada pandemiye yakalandık. Ve bu anlamda tabii ki ne yaparız, ne ederiz diye düşündüğümüzde e, İzmir Büyükşehir Belediyesi Sofita İzmir'i başlattı. Evet, e, küçük bir nakdi destek bu. Fakat e, bizlere görünebilir olduğumuzu hissettiren bir proje bu, Sofita İzmir. Çünkü tiyatrocular e, kendi aramızda da konuştuğumuzda ne yapacağız, ne edeceğiz dediğimizde birilerinin bizi e, bu kentin tiyatrocuları olarak hatırlıyor olması bence en güzel, hem moralman kendimizi iyi hissetmemize sebep olan bir şeydi Sofita İzmir. Hem de kendimizi ifade etmemize. Yani bakın biz de bu kentteyiz, biz de tiyatro yapıyoruz, biz de varız dememizi sağladı bence Sofita İzmir. Bu anlamda çok güçlü bir girişim. E, keşke her kentte e, Sofita İzmir, Sofita İstanbul, Sofita Adana, Sofita Diyarbakır şeklinde ilerlese çok daha mutlu olabiliriz. Bence Sofita İzmir'in e, bu buluş, bulucularına aslında ben kendi adıma yüreğimle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü buradaki önemli olan şey oradaki nakdi desteğin küçüklüğü ya da büyüklüğü değil. Ee, evet küçük bir nakdi destek ama kendimizi iyi hissettiren, tiyatrocu olarak varlığımızı bu kentte evet biz varız dedi, diyebildiğimiz bir şey olduğu için Sofita İzmir çok keyifliyiz.
Tiyatro Kalemi olarak keyfimiz yerinde bu konuda.
Umuyoruz diğer seyir, işte şehirler için de öncü bir nitelik taşır. Başka şehirlerden de güzel haberler gelmeye başlar.
Umarım. Umarım.
Peki tekrar tiyatro kalemine dönecek olursak sizin iç yapılanmanızı biraz e, öğrenmek isteriz. O da e, iş delegasyonunuz nasıldır?
Hı hı.
E, spesifik bölümlere ayrılmış durumda mısınızdır?
Hı hı.
Herkes her işe koşar mı? Nasıl çalışıyorsunuz?
Ee, çok güzel bir soru <laughs> aslında bu. Ee, aslında biz hepimiz her işi yapıyor gibi görünsek de tiyatro kaleminde hepimiz her işi yapmıyoruz. Bence bu da keyifli olan noktası. Ee, oyuncu, oyuncu olarak var bizim e, e, tiyatro topluluğumuzda. Yazar, yazar olarak, yönetmen, yönetmen olarak, tasarımcı, tasarımcı olarak kendini var edebiliyor. Müzisyen, müzisyen olarak. E, ya da e, dijital medyayı da kullandığımız için biz genelde e, yönetmen, e, klip yönetmeni, klip yönetmeni olarak çok net aslında iş bölümlerimiz ayrılmış durumda. Küçücük bir atölyemiz var, yirmi metrekare. Oraya yirmi kişi sığıp bunları tartışabiliyoruz ama işte bütün bunlara rağmen en keyifli yanı da e, kostümcü bizden yardım isterse tüm ekip koşabiliyoruz buna. Ya da müzisyen bizden bir yardım isterse onun yanındayız. Aslında bilincimiz tamamen paydaşız e, ama iş konusu ya da prova zaman dediğimizde de hepimiz işi, işimizi yapmak üzere ayrılıyoruz.
Şahane. Herkesin belli konularda uzmanlaşmaya yolunda olduğu.
Tabii ki. Olmak zorunda zaten. <laughs>
Evet. Peki bu e, alaylı ve okullu e, mevzusuna dönelim. Sizin ekibinizdeki e, işleyişiniz nasıldır?
Hı hı.
Şimdi bu
Herkes farklı, herkes eşit. <laughs> E, kimisi ben şey gibi düşünüyorum. Ben de e, İzmir dokuz Eylül Dramatik Yazarlık Sahne Sanatları mezunuyum. E, ben şanslılardandım belki de. Yani o kadar kişi arasından girip heyecana kapılmayıp vesaire o sınavı kazanabildim. Ama o sınava girip de e, kazanamamış olan bir diğer insanın bu işi yapmayacağı anlamına gelmiyor bence bu iş. E, evet, okul bizi gerçekten disipline ediyor. İnanılmaz eğitimler, e, bir sürü insanla e, tanışabilme fırsatı, özellikle biz Özdemir Nutku'nun öğrencileri olabilme keyfine eriştik okuldayken. E, bunlar çok güzel yanları. Ama bu demek değildir ki de bu ülkede ya da dünya üzerinde demek istiyorum, bu iş okul olmadan yapılamaz. Hayır, yapılabilir. Okul gerçekten olması gereken, vazgeçemediğimiz bir noktası. Ama alaylık dediğimiz bir kavram da var. E, alaylı olarak da o, o sınava hiç girmeyi tercih etmemiş olarak da ya da sınava girip kazanamamış olarak da bu işe devam eden bir sürü yol arkadaşlarımız var bizim ekibimizde. Yani dediğim gibi aslında hani o cümleden çok çıkmak istemiyorum. Hepimizin farklılıkları var ama okul ya da alaylık dediğimizde biz hepimiz eşit durumdayız.
şahane. Bunu, bunu duymak e, sevindirdi. Bazen çünkü bu konuda çok katı bir duruşu olan ekipler e, ya da kurumlar.
Ona da saygı duyuyoruz. <laughs> Biz değiliz öyle.
Aynen öyle. E,
<laughs>
Peki benim anladığım kadarıyla sizin sabit bir sahneniz yok ancak bir atölyeniz var, değil mi?
Evet.
Burada belki bunu sorabilirim. Ekip içi gelişim meseleniz nasıl ilerliyor? İşte oyuncularla ilgili ya da bir hem yazar hem yönetmen olarak kendinize katmak istediğiniz süreçlerde böyle belli bir sisteminiz var mı? Neler yaparsınız?
Belli bir sistemimiz var. Her oyun öncesi e, yaklaşık e, bir ay kadar süren masa başı çalışmalarımız var bizim. Yani provaya başlamadan önce bir başka bir teşviki mesaimiz var. Bu da nedir? İlk başta karakterler üzerine çalışıyoruz biz. Genelde benim yazdığım oyunlarda böyle oluyor. <laughs> Yani ya da benim yönettiğim diyeyim ama e, ekibimizden önümüzdeki sezonlarda başka arkadaşlarımız da oyunlar yönetecek. Başka arkadaşlarımızın da e, yazmaları e, söz konusu. E, ilk başta karakter çalışması yapıyoruz biz. Yani oyuna geçmeden önce, e, oyunun provasına başlamadan önce e, uzun süre bu karakter kimdir? E, ben belki canlarını sıkıyorum. Bu programı izledikten sonra ah bunu da söylesin de bir şöyle bir, bir şey arkasından konuşalım diyebilirler. E, şöyle bir mektuplar geliyor karakterlere. E, kim olduğunu anlatan yazar tarafından. Sonra da eğer oyunu ben yönetiyorsam yönetmeni olarak arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Yani nasıl buluşabiliriz? İşte bu, tamam bu yazar yazmış da ama onun kafasındaki ne? Senin gördüğün başka bir şey. Bir bunu bir tokalaştıralım hikayesinle. Biraz o, o kısımlarda fazlaca delice davranıyor olabiliriz biz. Karakter çalışması yapıyoruz uzun süre. Sonra metni deşifre ediyoruz. Ee, bir kelimeye bile takılıp e, o kelimenin nasıl konuşulması ya da söylenmesi gerektiği üzerine kafa yoruyoruz. Evet, yirmi metrekare atölyede biraz zor oluyor toplu e, seanslar deyip. Ama provaya geçtiğimizde hepimizin kafasının rahat olması gerekiyor. Yani hiç şüphe duymadan, tekste güvenerek, ya yoksa o tekste güvenmiyorlarsa onu oynamayabiliriz. Çok da problem değil yani. İlk başta güvenmesi gerekiyor herkesin.
Bu tip bir çalışmanın ardından tabii ki oyundan oyuna değişiklik gösterir ama e, daha sonrasında ne kadarlık bir prova süreci e, ortalama e, sizi bekliyor oluyor?
Ortalama bir ay, yani iki ay bir prova e, sürecimiz oluyor bizim. Hemen hemen e, her oyunda yaklaşık on yıldır iki ay, bazen üç ay sürdüğü de oldu ama ortalama bir süre verirsek iki ay bir prova mesaimiz var bizim. Tabii her oyundan her oyuna değişiyor hala.
Aslında size de aynen öyle, doğru. E, peki e, tiyatro kalemi ve çocuklar ve tiyatro kalemi ve gençler dersek ne anlatırsınız bize?
E, tiyatro Kalemi ve çocuklar dersek e, aslında daha tiyatro kalemi olmadan önce de e, İzmir'de yaşadığımız süreçlerde e, ismi ne olsun, ismi ne olsun diye düşünürken daha bir, henüz bir tiyatro ortada yokken sokak çocuklarını çalışıyorduk İzmir'de. O dönem e, Konak Belediyesi'nin projeleri vardı. Mehmet Ulusoy so- Sokak Şenlikleri yeni başlamıştı. Tiyatro Kalemi ve çocuklar dediğimizde e, ilk aklımıza gelen bu oluyor bizim. Çünkü e, o oradaki çocuklara ulaşabilmek çok önemli bizler için.
E, ama tabii ki çocuk prodüksiyonlarımız da var çocuklar dediğimizde. E, ama prodüksiyon diyorum, yani gerçekten çocuğa ne anlattığımız bizler için çok önemli. E, yani orada hem pedagojik olarak o çocuğa ne anlatıyoruz ya da masallarsa anlattığımız ya da özgün bir çocuk oyunuysa da bunu biraz doğru düzgün yapmaya çalışanlardanız aslında. Başarabiliyor muyuz? Onu da seyircilerimize sormak lazım. Bu anlamda bizim çok güzel bir seyirci çocuğumuz da var. Umay bizim e, annesine babasına çok teşekkür ediyoruz. Bütün çocuk oyunlarımızı izledi Umay bizim. Ve oradan velilerden böyle bir şey, veli demek de aslında ebeveynden böyle bir tepki de ya, ya bir iyi bir tiyatrocu olacak Umay diyoruz ya da aslında e, güzel bir tiyatrocu olacak, seyircisi olacak diyoruz. Bakalım, merakla bekliyoruz Umay'ın gelişimini.
Peki,
Gençler dersek de, evet lafınızı kestim, buyurun.
ben aynı şeyi devam ettirecektim. Buyurun.
Gençler dersek de ekibimizin yarısı çok genç ve dinamik zaten bizim. Ee, yaş aralıkları çok farklı değil aslında. Yakın ama çok gençlerimiz de var. Özellikle müzisyenlerimiz bu konuda çok gençler. Ve biz çok gurur duyuyoruz onların tasarladığı müziklerinle, müziklerle sahneye çıkmaktan ya da onların o duyguyu katmasından. Gençler deyince niyeyse birden müzisyenlerimiz geliyor aklıma.
Şahane. E, giderek e, büyüyen organik bir ekipsiniz diyebiliriz o zaman. Aslında e, hala katılım devam ediyor, genişleme devam ediyorsunuz gibi anladım.
Devam ediyor ama korkak da bir ekibiz biz bu anlamda. Yeni gelecek herkesten biraz böyle bir <laughs> bakalım ya <laughs> durumda. Her yıl evet yeni arkadaşlar da aramıza katılsın diyoruz ama her yıl bakıyoruz aynı kadroylayız biz. Yine hep beraberiz. Bilmiyorum, biraz o konuda korkuyoruz sanırım. Biz ama kapımız her zaman açık.
Şahane. Peki biraz şimdi genele çevirirsek e, bakışımızı, bu şimdi bağımsız tiyatro ekiplerinin sizce e, en büyük sorunu nedir? Ve bir aynı zamanda tersini de sorayım. Bir bağımsız tiyatro ekibi olmanın en büyük avantajı, en büyük güzelliği nedir?
Aslında hiç sizinle daha önce bunu konuşmadık ama çok güzel bir şey söylediniz. Biz şu an İzmir'de İzmir Bağımsız Tiyatrolar İnisiyatifi kurulum aşamasındayız. yirmi bir Haziran'da da ilanı var bu pazar.
Ah, şahane.
Ee, çok çok denk geldi soru yani. Ben de nereden nasıl gireyim diye bekliyordum buraya aslında. <laughs> Güzel bir soru oldu. Bir bağımsız tiyatro olarak e, keyfini yaşamak e, çok, e, nasıl anlatabilirim onu? Özgün olabilmek aslında bağımsız tiyatro. Yani repertuar anlamında özgün olabilmek. E, kostümcüsünden oradaki ışıkçısına, müzisyenine kadar özgünlük sağlayan bir şey bağımsız tiyatro olmak. Ama aynı zamanda da bir bağımsız tiyatro olmak çok daha fazla çalışmak demek. Çünkü sabit maaşımız yok. E, giderler, e, küçücük bir atölye bile olsa vergi, sigorta, stopaj vesaire bunlarla e, cebelleşmek hiç kolay değil bir bağımsız tiyatro için. E, Şanslıyız. Kentimizin e, belediyesi bizi bu konuda destekliyor. İyi hissediyoruz kendimizi. Ama tabii ki tökezlediğimiz çok noktada var. Çünkü bağımsız tiyatroyuz ve her daim sürekli üretmek zorundayız. Yani bir sezon oyun çıkartıp bunu iki sezon, üç sezon oynama şansımız hiç yok. Her sezon yeni oyun çıkartmak zorundayız. Çünkü seyirci hop tükeniveriyor.
Hı hı.
Ee, o yüzden de her yıl yeni bir prodüksiyon demek, her yıl yeni bir nakdi <laughs> akış demek. Ee, bağımsız tiyatronun bu anlamda çok büyük zorlukları var.
Peki.
Aynı zamanda da çok büyük avantajları var.
E, şimdi şöyle bir şey de sormak istiyorum ayrıca. E, Ama tabii yine de bulunduğumuz, özellikle şu an bulunduğumuz kent avantajlı bir kent ama sansüre uğrayan oyununuz oldu mu hiç? Veya otosansür yaptığınızı fark ettiğiniz, hissettiğiniz anlarınız oldu mu?
Oldu. Oldu. Yani bunlara çok takıldık aslında biz de. Çünkü e, argodan çok uzak değil oyunlarımız ama argo derken de bunu safi küfür anlamında söylemiyorum. E, örneklendirmek gerekirse şarkıcı darbenin ortasında oyunumuzda e, seksen döneminde e, bir pavyon pavyon gözünden baktık dışarıya biz darbe dönemine. Ve e, pavyon dediğinizde ve şarkı söylemek uğruna vesika almış bir kadın hayatının bir kesitini anlattık. Yani ve darbe ve e, pavyon dediğimizde e, bir noktadan sonra tabii ki orada bir küfür çıkıyor. Yani hani çünkü o dünyanın dışını orayı ah canım vesaire diye anlatmamızın imkanı yoktu. Bir yanda dışarıda darbe ayak sesleri, bir yanda kadının kendi mücadelesi. Aynı şekilde şu an gettodakilerde de öyle. E, gettodakilerde de e, Nazi kamplarından bir şekilde kurtulmuş ve bir şekilde e, dünyaya yayılabilmiş insanların torunlarının hikayesiydi. Yani günümüzdeki gettoda yaşayan çocuklara dönüşmüşlerdi. Şimdi orada da yıkık bir getto kenti dediğimiz zaman orada da kaçamıyorsunuz argo dediğimiz noktada. O zaman gerçekliğini yitirir sahnedeki karakter. Bu anlamda her belediyede oynayacağımız zaman kendi aramızda şöyle söylüyoruz. Ya şuradaki küfrü keselim mi? Aslında otosansür kendimizde başlıyor. E, ya da e, seyircilerimizden şarkıdan, şarkıcı oyunumuzdan sonra ya orada küfür de olmamış, gereksizdi. Ama oturup tartışıyoruz. Neden gereksizdi? Niye böyleydi diye. E, farkında olmadan otosansürü kendimiz kendimize uyguluyoruz aslında. O yüzden de seyircinin e, bizim hep tereddüt yaşadığımız yerlerden bize e, eleştiriyle dönmesi de yanılmadığımızı gösteriyor. Bence kendimize otosansürümüzden kurtulursak eleştiriden de kurtuluruz gibi geliyor. Önce kendi kafamızda çözemiyoruz bazen.
Peki sizce bu son yıllarda seyircinin e, bu konudaki hassasiyetinde bir değişiklik oldu mu? Yani artık e, sansürlemeye daha mı meyilli bir seyirci var? Nasıl yönlendirili bir soru sordum ama.
Daha meyilli, evet.
Evet.
Güzel bir soru, bilmiyorum hani şimdi ben de rahat rahat dalabilir miyim diye <laughs> bilemiyorum böyle. Şimdi iki bin on yılında barda tiyatro yap, barda tiyatro yapmaya başlamış bir tiyatro ekibine bunu sorduğumuzda o zamanki yıllardan bu yıla geldiğimizde evet ciddi anlamda bir değişiklik var. O zaman daha açıktı seyirci. Daha oradaki mizansen vesaire seyirci bunu yadırgamıyordu. Niyeyse toplum düzeninde aslında hiçbir zaman kentin sanatı E, o yapıdan bağımsız değil, e, iktidardan ya da e, vesaireden bağımsız değil. O yüzden bence yavaş yavaş değişmeye başlayan bir seyirci profilinle karşı karşıyayız. Bu da tehlikeli gibi geliyor bana. Ama direnen bir seyirci de var.
Evet.
E, o seyirciyi de kaybetmemek gerekiyor tabii ki.
Sanıyorum burada da bizim e, otosansürümüz e, aslında çok belirleyici oluyor. Yani böylece e, onlara geriye doğru git.
Tabii. Korkmadan devam etmek aslında biraz da.
Aynen öyle. Belki bir cesaret e, vermek anlamına geliyor olabilir. Şimdi biliyorsunuz bu pandemi süreciyle beraber e, dijital işler de çıkmaya başladı. Hem de aynı zamanda bu konuyla ilgili de e, sizin çalışmanız var mı ya da bu işlere nasıl bakıyorsunuz diye de ayrıca konuşabiliriz.
Tamamdır. Ee, pandemi e, hiçbirimizin hazır olduğu bir süreç değildi bence. İnsan olarak bir kere e, bir virüs ya da vesaire buna hazır değildik hiçbirimiz. Ve şok. E, sadece tiyatro değil. Tüm sektör, tüm sektör çalışanları, tüm insanlar, genci, yaşlısı, çocuğu, kendi adıma üç buçuk yaşında çocuğuma bile anlatırken yasak, niye yasak vesaire. Çünkü karşılığı yok. Aslında şeyi fark ediyorsunuz, bizde de karşılığı yok. Yani e, ondan sonra tabii ki duran oyunlar, e, atölyenin kapalı kalışı, atölyenin e, kapısından geçerken onun kepenkini inik görmek vesaire, bir süre sonra inancınızın da aslında çok taze kalamadığı bir süreç. Ama neyle ayakta kaldınız? O süreçte e, Zoom diye bir şey girdi hayatımıza, dijital bir şey girdi ister istemez. Ve bir şekilde iletişim devam etmeye başladı. Sonra Tiyatromuz Yaşasın imza kampanyası başladı İstanbul'da. K T P'nin Kadıköy Tiyatrolar Platformu'nun başlattığı. O bir bize bir moral verdi. İmzaları toplayalım, işte yedi maddelik bir şey imza atalım vesaire. Aslında biz insanoğlu sanırım bir şekilde başımızın çaresine bakıyoruz. Yani ilk o şoklar vesaireler derken e, hayatta kalacak bir şey buluyoruz kendimize. Çünkü ben hep şeyi kendime de sorar, so- soruyorum. Yani nedir ağır basan nokta? Ne olursa olsun evet yaşama isteğimiz. Tiyatroda da aynı şey oldu. Bu sefer de tiyatromuzu nasıl yaşatırız diye başladık. Ve bu süreçte de evet ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi kendi adımıza Kıpti Kumpanya yüklemek oldu. E, ama ben izlerken şöyle düşünüyorum.
Hı hı.
E, kesinlikle sahnedekininle aynı değil.
Tabii.
Kesinlikle o coşku yok. Kesinlikle o birebir göz göze, nefes nefese hikaye yok. E, bir film izliyorsunuz ve maalesef o filmin tadı eksik. Çünkü ışığını net algılayamıyorsunuz. Oyuncunun mimiğini yakın çekim dahi olsa göremiyorsunuz, hissedemiyorsunuz gibi geliyor bana. Çünkü filmlerde ne yapılıyor? İşte müzikleri var, vesairesi var, o var, bu var. Bir kere atmosfer aynı değil. Yani ben kendi adıma tiyatroyu seyirciden bağımsız düşünemiyorum. Ama yeni normalleşmeye bakarsak da e, koltukların azalması ihtimali, e, Ne yapacağız? Zaten oynadığımız salonlar bizim bin kişilik salonlar değil ki, üç yüz kişilik en fazla salonlarda oynuyoruz. Bu kapasitenin üçte bire inmesi demek bir tiyatronun yaşamasına asla izin veremez. Yani mümkün değil diye düşünüyorum. O seyirci gelecek oraya ki bir seyirci olarak kendimi seyirci koltuğuna koyduğumda da şu an bir pandemi paniği ki ne kadar rahatlasak da aslında hepimizde şu an bir rahatlama var. E, beynimiz normalleşmeye başladı ya da alıştık. İlk başta ne kadar paniktik? Belki günde otuz defa el yıkanıyordu. Şimdi o yirmi beşe, yirmiye düştü gibi oldu. Alıştık bu sürece. Dezenfektanlara alıştık. E, seyirci olarak kendim girer miyim? Hayır diye. Kendim bir kere hayır cevabını veriyorum. Çünkü bilinçaltımda hala bunun paniğini, virüs paniğini yaşıyorum. E, seyircinin nasıl gelmesini bekliyoruz ki biz bu salonlara? Bizlere destek verin diyoruz ama nasıl verecekler bu desteği bu seyirci bize? Ancak açık hava devreye giriyor burada. Açık hava salonları. Ee, işte İzmir Büyükşehir Belediyesi şimdi Açık Hava Festivali'ni de başlatıyor. üç Temmuz'da Getto'dakiler oynayacağız İzmir'de. Fuar Açık Hava'da.
Şahane.
Evet. Ee, ama bakalım ne olacak hiçbirimiz bilmiyoruz aslında. Salonlara girmemiz bence biraz daha zor.
Bakın, umuyoruz burada umutlu haberler gelir dünya çapındaki, biz de eski heyecanımıza geri döneriz.
Umarız.
Peki son sorumu soruyorum o zaman. Hedefler, hayaller.
Tabii ki. Oho. Ee, hedefler her sezon elli oyun oynamak, e, yüzlerce turneye gitmek, e, ya da işte iyi para kazanmak, iyi prodüksiyonlara imza atmak. E, hedefler böyle. Ama hayaller dediğimiz zaman da e, daha yurt dışına açılabilmek, daha ulusal olabilmek, daha evrensel olabilmek. E, sanırım hedefler ve hayaller arasında denge kurmak gerekiyor. Yani biraz daha pandemiyi, pandemiyi bir fırsat bilip aslında gerçekten hedeflerimizi ve gerçekten hayallerimizi ortada bir yerde buluşturabilirsek pandemiyi yeneriz gibi geliyor bana. O kadar umutsuz değilim ben.
Şahane bunlar, bunları duymak sizden.
<laughs>
Galiba biraz da şöyle oldu. Bizi durduruyor olması bu pandeminin. Gerçekten ne istiyoruz, ne yapıyoruzu bir değerlendirip bir böyle bir daha sonrasındaki adımı büyük ve cesaretli ve daha yere basan bir şekilde atmamıza sebep olacak gibi hissediyorum ben en azından kendi açımdan.
Ama durdurdu da bizi, hepimizi.
Durdurdu, evet.
Bir anda durduk. Yani hiçbir şey yapamıyoruz, sokağa çıkamıyoruz. Virüsten korkuyoruz.
Evet.
Virüsten nasıl korunacağımızı bilmiyoruz. Dünya virüsü yeni algılıyor zaten. Tamam maske takalım, tamam eldiven takalım, e, tamam e, korunaklarımızı geçirelim. Gerçekten filmin içindeyiz. <laughs> Yani bazen e, yolda yürürken gülme tutuyor. Yani herkes maskeli ve maskesiz olanı gördüğümüzde gerçekten gülmek istiyorum yani. Hani filmin içinde gibi hissediyorum ben kendimi. <laughs> Yani,
Umuyorum çok çabuk çıkarız bu zamanlardan.
umarım.
Çok çok teşekkür ediyorum ee, katıldığınız bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, çok güzel haberler almış olduk İzmir'den. Ee, umuyoruz seyircileriniz bir an evvel size kavuşur ki zaten üç Temmuz'un haberini aldık. üç Temmuz'da kavuşur.
Evet evet üç Temmuz'da kavuşuyoruz. <laughs>
E, İzmirlilerin de e, haberi olsun efendim. E, çok teşekkürler tekrar. E, size bu yolculuğunuzda başarılar.
Ben size teşekkür ediyorum. Tüm ailenize diyorum yani hani tüm tiyatronuza, tüm ailenize çok inanılmaz keyifli bir şey oldu. Yani İstanbul'dan e, İzmir'deki bir tiyatroyu unutmay- unutmamanız bence çok keyifli bir şey. Teşekkür ederiz İzmirli bir, İzmir'in kentinin bir tiyatrosu olarak.
Biz teşekkür ederiz efendim. E, tekrar görüşmek dileğiyle diyelim. Bu burada kalmasın.
Görüşmek dileğiyle, buluşmak dileğiyle.
Evet, aynen öyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.